İyi akşamlar, ben Kriptozon'dan İhsan. Bugün yine her akşam olduğu gibi, her hafta içi akşam olduğu gibi sizlerle canlı yayında kripto para piyasalarını değerlendirmek ve öncelikle Bitcoin'e bakmak üzere ve merak ettiğiniz sizin altcoin'ler varsa onları da canlı chatten yazabilirsiniz. Onlara da bakmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Şimdi bugün biraz yüzümüz gülüyor. Bitcoin dünkü başlattığı yükseliş hareketine bugün de devam ediyor. Ve dün konuştuğumuz o kritik seviye olarak bahsettiğimiz bölgenin üzerinde günlük kapanışı da yapabildi. Birazdan göstereceğim onu teknik analizle. Ve bugün beklentilerimiz neler? Ve bu yükselişin aslında bir ufak rally başlangıcı olma ihtimali üzerine biraz konuşacağız. Çünkü birkaç veri var ki o veriler aslında daha önceki 50 bin dolarlara giden hareketimizin başlangıcında da benzer korelasyonda ilerliyor. Ve yine Amerikan borsalarında da bir sıçrama var ki henüz daha biz o sıçramayı yakalayabilmiş değiliz. Belki bunlar böyle arka arkaya denk gelirse bir ufak rally yaşanabilir. Burası yanlış anlaşılmasın. Bu kesinlikle 69 bini aşacağımız bir hareketin başlangıcı değil. Sadece şu anda o 32 bin dolarlarda işlem görüyoruz ama işte 28'lere gelmiştik, 25'lere düştük ya. Oradan başlayan ve tahminim 40 bin dolarlara, eğer düşeceksek ve aşamıyorsak 40 bin dolarlara doğru hareket edeceğimiz bir rally olacak. Onları da sebepleriyle size teknik analizle göstereceğim. Hemen ekranımı paylaşarak önce piyasanın genel durumuna bakacağız. Ondan sonra da Bitcoin'e teknik analizle bakacağız. Genel olarak KRİPTOZON piyasa sıcaklık haritasına baktığımızda son 24 saatte rengimiz yeşil. Bitcoin 32 bin dolarlarda işlem görüyor. Ethereum 1964 dolar civarında işlem görüyor. BNB 322 dolarlarda. Dünden bugüne çok fazla hareket etmedi ama hani bir 10 dolar koymuş oldu. ADA 61 sente gelmiş durumda. Bir %15'lik hareket var son 24 saate göre ama işte 1 dolarlar ve üzerine alışık olduğumuz bir ADA bildiğimiz için, aklımızda hep öyle kaldığı için buralar bayağı düşük kalıyor tabii. 41 cent XRP'de, Sol 46 dolarda, bugün biraz 47-48'leri denedi. DOT da 10.37'den işlem görüyor. Genel olarak piyasa pozitif. Tabii burada düştükleri gibi hızlı toparlama yok. Yani şu anda Bitcoin'e bakıyor piyasa ve Bitcoin'in hareketliliğinden hareketlenecek. Önce tabii o hareketini yapacak. Genel olarak Bitcoin'deki korku indeksine baktığımızda da dün hatırlarsanız zaten burada da yazıyor ama 10 seviyelerinde ilerliyordu. Aşırı korkunun en dip noktaları bizim Bitcoin tarihinde gördüğümüz seviyelerde. Tabii 8'e falan sarktığı dönemler de oldu ama hani böyle korku dönemleri ve dönüşüm başladığı yerler genelde böyle 10 civarında seyreder. Bugün o 10'dan kurtulmuş ve 16 civarına gelmiş durumdayız. Bir 6 saat sonra da burası tekrardan yenilenecek ve yeni bir skor alacak. Muhtemelen bu hareket, Bitcoin'deki yükseliş hareketi devam ederse biraz daha pozitife döner. Bu arada bu şeyden çok bahsetmedik sanıyorum. Çok kısa bahsedeyim. Yani bu Bitcoin korku ve açgözlülük indeksi sadece fiyata bakmıyor. Birçok farklı noktadan verileri toplamaya çalışıyor. Örneğin bunun içerisinde sosyal medya etkileşimleri, sosyal medyadaki mentionlar da dahil. Yani oradaki konuşulan şeyler de işin içerisine dahil ediliyor. Paylaşımlar işin içerisine dahil ediliyor. Etkileşimler ve tabii ki fiyat, fiyata yansıyan momentum gibi birçok noktayı toparlayıp sunuyorlar karşımıza. Bu açıdan güzel bir indeks ve bu indeksi tekrar hatırlatayım. Bu seviyelerdeyken alım yapabilir miyiz acaba diye bakacağımız bir indeks ve veri olarak kullanmalıyız. Yeşile geçtiğimiz dönemde de acaba satış yapmalı mıyız diye bakacağımız bir veri kaynağı olmalı bizler için. Bugün Amerikan borsaları açıldı. Amerikan borsalarına baktığımızda dün tatildeydi. Bugün baktığımızda aslında çok büyük hareketlilikler yok ama zaten hareketin başlangıcını geçtiğimiz hafta yapmıştı. Bu hafta da bu ilk işlem günüyle hareketin devamlılığını sağlıyor. Birazdan onu da göstereceğim size. Şimdi Bitcoin yükseliyor, neden yükseliyor sorusuna cevap arayacağız ve bahsettiğim rally yaşayabilir miyiz ufak da olsa kısmını aydınlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle size şeyi göstereyim. Dolar endeksini göstereyim. Dolar endeksi bildiğiniz üzere Amerikan dolarının diğer para birimlerine, yani dünyada seçilen sepette, ticarette kullanılan bir sepetle oluşturulan para birimlerine karşı değerinin gösterildiği bir endeks ve bu endekste biz son 2 hafta öncesinde yüksek bir tepe gördük. 2017'den bu yana görmediğimiz bir seviyeydi. Ve oranın da üzerine çıktık aslında. Üçüncü hafta itibariyle de şu an biraz arttı ama düşüşünü sürdürüyor. Şimdi bu bilgiyi neden takip ediyoruz? Ne zaman ki dolar endeksi düşmeye başlamış, o zaman kripto paralarda bir rally yaşamışız. Burası 2017, burası 64 bine gittiğimiz hareketliliğin başladığı yer ve burası şimdi bir soru işareti. Ama şunu biliyoruz ki burada biraz gerileme yaşandığında son 2 haftada biz biraz daha toparlayabildik. Nitekim bu Mayıs ayının başı ortasında yaşadığımız o düşüşler buradaki en yüksek seviyelerin görüldüğü dönemlerdi. Şimdi Amerikan borsalarında Nasdaq'ı göstereceğim size. Neden? Çünkü çoğunlukla Bitcoin bir teknoloji hissesi gibi ne zaman Nasdaq endeksi düşse o yine satış yedi. Ne zaman ufak bir toparlama yapsa o zaman bir toparlama yaptı. Nitekim buradaki aslında önümüzdeki işte belki bir ay, belki 1,5-2 aylık dönemde yaşanacak ufak bir rally olabilir mi sorusunun ya ihtimalini şuradan değerlendiriyorum. Bakarsanız Nasdaq'la beraber ilerlediğimiz dönemde Mart ayında bakın şöyle bir düşüşte düzeltme yapmıştı. Yani daha düşük bir tepeydi ama en azından 3 haftalık bir yükseliş süreci yaşandı burada ve bu süreçte Bitcoin'de hatırlarsanız 48 bin dolarlara giden hareketini yaptı. Şimdi yine bu düştüğü bölgeden aldığı destekle eğer bir sonraki hafta, şu an içinde bulunduğumuz hafta da pozitif gidecekse eğer Bitcoin de bunu takip edebilir diye düşünüyorum. Yani hem iki tane sebebimiz var. Dolar endeksinin düşüklüğü, düşmeye başlamış olması hem de Nasdaq'ın bir sıçrama yapıp şu anda yükselişte ilerliyor olması. Yani burada tekrardan bu seviyeler aşılır ve düşen trend kırılır mı? O büyük bir soru işareti. O daha büyük bir hareket başlangıcı olur ama en azından şuradaki düşen likiditenin alınması amacıyla işte 12.000'de şu an işlem görüyor. 14.000'lere doğru böyle bir hareket devam ederse muhtemelen biz Bitcoin'de ve genel olarak diğer kripto para piyasalarında, altcoin'lerde de bir hareketlilik görebiliriz. Nitekim şurada yaşadığımız hareketlilik bunun göstergesiydi. Mesela bunun dolar endeksine yansıyan bölümüne de bakarsak Mart ayı döneminde işte yükselişte nefes aldığı dönemlerde Bitcoin o hareketini yapabilmişti. Zaten biliyorsunuz Mart ayında bir de faiz baskısı vardı piyasaların üzerinde. Yani ona rağmen sadece Nasdaq'taki o artışla bizim bu hareketi yapıyor olmamız şu anda bu veriler ışığında belki daha da iyi bir hareket karşımıza getirebilir. Ancak bu hareketin biz 40 bin dolardan üzerine gitmesi ihtimalini biraz düşük buluyoruz. Çünkü orada bir direnci var. Onun sebebini de size anlatacağım. Şimdi günlük verilere bakarsak günlükte şu anda size bahsettiğim 31 bin dolar ki şöyleydi bakın 31 bin dolar şu bölgeye tekabül ediyordu. Üzerinde günlük kapanışı yapabildik. 31.500. 31.500'ün üzerindeki günlük kapanış gelince bugün de pozitif ilerlememiz oldukça iyi. Buradan sonra artık yeni hedefler karşımıza çıkıyor ve bu yeni hedeflere de hem biraz çizimden bakacağız hem de ortalamalardan bakacağız. Çizimden baktığımızda karşımızda şöyle bir direnç seviyesi var ki burası 34.000 ile 35.000 dolar aralığını işaret ediyor. Daha öncesinde destek olarak çalışmış, şu anda da direnç olarak karşımızda. Burada net bir seviye yakalamak gerekirse aslında bunu ortalamalardan da çıkartabiliriz rahatlıkla. Baktığımızda 50 günlük ortalamanın denk geldiği 34.800, yani aslında 35.000 rahatlıkla diyebiliriz. 35.000 dolar ve üzerinde günlük kapanış görmemiz lazım. Bunu yapabilirse eğer Bitcoin pozitif görünüm devam edecek ve işler daha da iyiye gidecek. Ve hatta bu işlerin iyiye gidişinde günlükte baktığımız EMA Ribbon'da daralmalar görmeye başlayacağız. Nitekim şu anda zaten hafiften bu daralmaların emarelerini görebilirsiniz. Bakın ortalamaları kaldırayım. Artık yönünü çevirmiş durumda. Ne olacak? Burada daralmalar yaşandığında üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsak ki aynı seviyeyi işaret ediyor zaten. Yani bu da 55 periyotluk ortalama. Bir tanesi basit fiyat ortalaması, bir tanesi hareketli üstel ortalama. Hemen hemen yakınlar zaten. Öyle 300-400 dolar çok önemli değil bu noktada. Baktığınızda burası da zaten bize 35 bin doları işaret ediyor. Yani EMA Ribbon'da bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar yapmaya devam edebilirsek, üzerine atabilirsek orada dönüş gerçekleşecek ve trend de dönecek. Bu açıdan gayet şu anki hareketimiz iyi. Devamlılığını takip etmemiz lazım. Momentuma baktığımızda da yükselen bir momentum var. Bu da iyi. MACD zaten pozitif yakmıştı. O devam ediyor. Hatta aralık açılarak da büyüyor. Bu da güzel bir şey. Ve RSI'da da şu anda hala daha iyi seviyelerdeyiz. Yani orta bölgelerdeyiz. Böyle alarm zilleri çaldıracak aşırı alım bölgelerinde değiliz. Bu noktada hala gidebileceğimiz yerler var. Burada pozitif senaryo konuştuk. Negatifte eğer bir geri çekilme yaşarsak 28.500 bölgesi hala daha destek olarak çalışacaktır diye düşünüyorum. Nitekim zaten şurayı böyle bir aralık olarak düşünün. Biliyorsunuz çizmiştik zaten bunu. Yanlış hatırlamıyorsam şurada bir yerde.
Şöyle kabaca çizmiştim. Bakayım. Evet, şurası yani o kabaca göstermek için çizmiştim. Geçerliliğini koruyor. Burası böyle bir aralık. Çok basit yani üzerine çok düşünmeye gerek yok. Spesifik böyle ucu ucuna da çizmeye gerek yok. Şu aralıkta kırdığımız zaman pozitif ilerleyeceğimizi konuşmuştuk. Bunun altına sarkma ihtimalinde de 28.500 bizim için destek olmaya devam edecektir. Böyle takip edebilirsiniz Bitcoin'i. Şu an için işler iyi gidiyor. Ne zamana kadar derseniz de onu tekrar hatırlatayım size. 40.000 dolar seviyelerine kadar. Yani orası bizim için haftalıkta bakarak göstereyim. Biraz korkutucu olabilecek. Şöyle şuradan göstersem daha rahat. Bakın neden? Şöyle 20, 50, 100 ve 200 periyotluk ortalamaları açtım size. Burada bakarsanız şu seviyeler anlamında bakarsanız şöyle bir veri var elimizde. Biz ne zaman 100 haftalık ortalamanın altında kalmışız, 200 haftaya sarkıyoruz. Şu anda da altındayız ya. Burası yükselmeye devam ettiğinde muhtemelen birkaç hafta sonra tekrardan 40.000 dolar seviyelerini göstermeye başlayacak 100 haftalık ortalama ve orayı aşmamız kritik hale gelecek yeniden. Eğer aşamazsak, ki burada bir direnç görme ihtimali yüksek, aşamazsak o zaman işte düşüşü devam edeceğine ve 200 haftalık ortalamaya tekrardan gelebileceğimize inanırız ve olan inancımız artar ve zaten görünümde şöyle bir şey olur. Onu da göstereyim size. Bakın burada fiyat hareketi geldi. Burada 40.000 dolarlardan aşağı düşersek şöyle bir şey. Bakın bir yüksek tepe, ondan sonra gelen daha alçak bir tepe ve ondan sonra gelen daha alçak bir tepe. Bu herkesin çok bariz anlayabileceği gibi düşen trendin devamlılığının teyidi olacak bize. O yüzden buraya geldiğinde bir kar almak ya da zarardan kısmak düşüncesi tekrardan kafanızda olsun, aklınızda olsun. Çünkü bir direnç görecek burada haftalık seviyelerden ötürü. Eğer düşerse zaten elinizdeki nakitle daha iyi fırsatlar kovalayabilirsiniz. Düşmediği takdirde de tekrardan oyuna girmek için elinizde nakit olur. Olmazsa boşu boşuna tekrar buraları beklemiş olacaksınız. Nitekim zaten şu an 10. hafta itibariyle hani bir noktasında bunun olması gerektiğini hep konuşmuştuk. Tabii zamanını tespit etmek her zaman olduğu gibi güç. Şimdi merak ettiğiniz altcoin varsa hızlıca onlara bakacağım. Osman Yaşar, CPR merak etmişsiniz. Bakalım hemen.
Şimdi son dönemde Bitcoin'in de bu yatay hareketliliği CQR'a da yansımış. Şöyle bakalım. Yani buradaki yatay aralığı çok rahatlıkla siz de görebilirsiniz. Şöyle bir direnç bölgesi var ki şurada da yine daha önce bulduğu 3 kez buradan destek almış. Yine destek olarak çalışabileceğini düşünüyorum. 20 cent, 20.50 hatta böyle 20'nin biraz üzeri 20 cent bölgesinin aşılması lazım öncelikle yükselişin devamlılığı için. Ondan sonraki hareketler daha sert olabilir. Çünkü bu aralıktaki fiyatlar öyle baktığınızda çok fazla trade edilmemiş aralıklar. Yani <clears throat> buralarda fazla hacim yok. O yüzden burayı aştığında düşüşte olduğu gibi hızlı toparlamalar görebiliriz. Ama aşmadan yeni alım yapmak ya da nasıl diyelim, tabii yeni alım yapmak anlamsız olur bu bölgede. Ama bir satış yapmak belki şu an kârdaysanız, aldıysanız, kârdaysanız burada kenara almak bir şey olabilir. Nasıl diyeyim? Nakit çıkartmak bir yöntem olabilir. Ama Bitcoin buralardayken değil de belki biraz daha bekletmek olur. Ya da şöyle bir şey var zaten. Şu anda yükselen trend çizecek ya. Şu an çizmiyor ama yatayda gidiyor. Buranın kırılımını çizmeye başladığında o pozisyonu taşımak için bir sebep olacak sizin için. O yüzden gözlemlemek lazım diyeyim en özünde şu anki hareketi. Yani bakın çok bariz zaten anlıyorsunuz yatayda hareket ettiğimizi. Şu an yönünü belirleyemiyor. Sadece şöyle pozitif şeyler var. Hacim de artmaya başlamış. Ortalama hacimler artmaya başlamış. Dün zaten hem pozitif kapatması hem de hacmin diğer ortalamalara göre yüksek olması oldukça iyi. Onun dışında şey bazında MACD'yi neden göremiyorum burada? Yeterli verimiz yok demek ki burada. Ondan dolayı. Birkaç seviye bakarsak belki şu bölgeyi zaten daha önce en dip seviyeler hep burası olmuş. RSI'de işlem gören bölgeler 21'ler. Şu anda burası Bitcoin'de de lokal dip olarak kabul edildiğini varsayarsak burası da kabul edilmiş olur ve takibinde buraların aşılmasını izleyebiliriz. Hareketin devamında göreceğimiz dirençleri daha önceden destek olarak çizdiğimiz için rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Birincisi 28 cent bir direnç olarak karşımızda olacak. 20'nin aşılmasından sonra Daha sonra şu ortalamalar karşımıza çıkacak. Öncelikle 100 günlük fiyat ortalaması en önemli hedef olacak belli ki 35 cent. Yani buraya geldiği zaman fiyat hareketi bir direnç görebilir. Burada yine nakite geçmeyi düşünebilirsiniz. Onun dışında daha da büyük hedefler var ama onları şimdi konuşmanın çok bir manası yok. İşin özünde benim tespitim şu. Yeni bir alım yapacak olsaydım ya fiyat hareketinin tekrardan 16 ve 15 sent aralığına düşmesini beklerdim ya da 20 sentin üzerinde günlük kapanış yapmasını beklerdim. Onun dışında gidişat şu anda belirsiz. Yani kısmi olarak pozitif, şöyle göstereyim bakın. 4 saatlikte bakarsak pozitif olduğunu görebiliriz. Şöyle. Son 3 gündür pozitif. Yükselen trend çizimi var. Ama şu aralık aşılmadan onun devamlılığı olmayacak maalesef. O yüzden buranın kırılmasını beklemek lazım. INJ'de de benzer bir şey var. Tabii Bitcoin'de aslında ne hareketlilik olduysa altcoin'lerde çok farklı hareket etmedi. Şöyle bir aralık burada da direkt gözümüze çarpıyor. Aşılması gereken bir aralık. Son 5 günü Bitcoin'de olduğu gibi burada da pozitif gitmiş. Yükselen trend görünümü çizmiş. MACD'ye bakarsak işler olumlu. Yani şöyle bakalım. Mesela daha öncesinde MACD'nin pozitif yaktığı senaryoda yaşanan fiyat hareketliliği karşımızda. Yani çok fazla yukarıya iğne atıp şey yapmış ama %30 neredeyse bir hareket yakalanmış. Şu anda da bu bölgeden itibaren yaktığını düşünürsek buradan da bir %30'luk hareket şu an tam böyle direncin üzerinde iğne atılan bölgelere işaret ediyor. Buraları da böyle takip edeceğiz. Şöyle bakalım. MACD pozitif. Momentum o kadar hızlı değil. Zaten fiyat hareketinden de biraz onu anlıyoruz. Bu çatallı fiyat hareketinden biraz onu anlıyoruz. 2.42'nin kırılımını bekleyeceğiz. 2.42'nin üzerinde günlük kapanış yapmaya başlarsa burada sırasıyla yeni direnç bölgeleri karşımıza çıkacak. Onları da biraz anlamak adına fiyat ortalamalarına bakacağım. Ortalamalara baktığımızda birincisi şu yakın dönem 20 fiyatlık, 20 günlük fiyat hareketinin tam şu anda üzerinde olmamız sebebiyle işlerin kısa vadede pozitifliğinin teyidini alıyorum. Bir, iyi gidiyor yani. İkincisi, hem şurada daha öncesinde destek olmasından sebep hem de 50 günlük fiyat hareketinin ortalamasının denk gelmesinden sebep 3.46, 3.50 gibi de burayı alabiliriz. Bu kısım bir direnç olarak karşımıza gelecek. Yani 2.42'nin kırılımından sonra takip etmemiz gereken bir sonraki hedef burası olacak. Oldukça güzel bir aralık bu arada. Yani yakalanabilirse. Onu da nasıl takip edeceğiz? Dediğim gibi bakın daha önce iğne atmış ve içeride kalmış ya. Bu 2.42, 2.43'ün üzerinde günlük kapanış bir mum gelmezse girmeyeceksiniz. O zaman sizi sıkıntıya sokmaz. Daha öncesinde bakın girip daha nerelere kadar bekletmiş. Şimdi buranın üzerinde günlük kapanışı kovalayacağız. Eğer onu yakalayabilirsek o zaman yakın stoplu olarak burayı artık destek olarak kabul edip bunun aşağısını yakın stoplu olarak bir işleme girmeyi düşünebiliriz. Yeni alımlar yapmayı planlayabiliriz. Onun dışında şöyle bir de haftalık hızlıca bakayım. Ne durumda diye. Yani zaten tabii Binance'e ne zaman girdi onu bilmiyorum ama yani 2020 Kasım'da girmiş. Hani daha öncesi de var mı bu projenin? Şu anda yani başladığı yerlere dönmüş olması sebebiyle artık buraların böyle dip kabul edilmesi gerekiyor. Zaten RSI'de haftalıkta baktığımızda çok rahatlıkla görebiliyoruz buranın en dip seviyeler olduğunu. Bir pozitiflik var mesela yine. MACD'de şu anda o düşen trendin kırılımına işaret. Aradaki fiyat hareketliliğinin her geçen hafta daha da düştüğünü, yani bu hafta en azından düşmeye başladığını görüyoruz. Bu açık kırmızı renk ona işaret ediyor. Yani daha yakın dönem fiyat hareketinin daha eski dönem ortalamaya kıyasla arasındaki farkın daha az olduğunu gösteriyor. Bu da işte fiyatın döndüğünün işaretçisi. O yüzden şu anki hareket psikolojik sebeplerle de göstergelerin söylediğiyle de bizim için pozitif günlerin geldiğini gösteriyor INJ'nin, ama Bitcoin'den bağımsız değil tabii yine. Bakın EMA Ribbon'da da düşen trendin kırılımının başlayacağı yer bizim zaten 100 günlük fiyat hareketinin de denk geldiği bölgeye işaret ediyor. 3.48. Buranın önemi tekrardan ortaya çıktı. Bakın buranın daralmasını bekleyeceğiz ve bunun üzerinde günlük kapanışlar trendi döndürecek. O yüzden önemli bir hareket. Kısa vade trade'de de şu aralık kullanılıp değerlendirilebilir. INJ'de de son durum böyle.
Evet arkadaşlar, biz bu yayınları her akşam, hafta içi her akşam saat 9'da başlatıyoruz. Ve gündemin önemli haberleri olursa sizlerle onları paylaşıyoruz. Onun dışında öncelikle Bitcoin'de teknik analizle destek direnç bölgelerine bakıyoruz. Daha sonra canlı chatten sizin merak ettiğiniz altcoin'lere bakıyoruz. Ve günü bu şekilde değerlendiriyoruz. Tabii burada baktığımız seviyeler sizler için direkt böyle hedef kabul olmasın. Sadece plan çizmek adına, bir plan proje yapmak adına nasıl diyelim, fikir verecek bölgeler olarak değerlendirebilirsiniz. O yüzden lütfen kendi araştırmanızı da ona göre yapın ve körü körüne atlamayın pozisyonları ve stopsuz kesinlikle bir şeyler yapmayın. Osman Yaşar, evet C2 analiz ettim. Birazdan zaman çizelgesinde de işaretlerim. Yağız sormuş. DAO'da evet hala daha alımlar devam ediyor. Şu anda kimsenin rolleri tanımlanmadı. DAO'ya katılmak için hatırlattığınız için teşekkürler. Onu da söyleyecektim, unutmayın. Şu anda KRİPTOZON DAO diye bir şey oluşumu yapıyoruz. Yani oluşumun fikri ortada ve oraya üye topluyoruz. Buraya katılım ücretsiz. Burada şu anda önceliğimiz Solana ağındaki NFT'lerden whitelist almak ve bunu sizlere dağıtmak. Bunun için bir topluluk olmamız gerekiyor. Burada da ilk sınırı 100 kişi olarak belirledik. 100 kişiyi tamamladığımız anda yeni alım yapmamayı planlıyoruz. Şu anda rolleri henüz tanımlamadık. Muhtemelen 1-2 gün içerisinde sizin o doldurduğunuz formlardan isminize tanımlamayı yapacağız. Onun dışında Discord'da zaten gün içerisinde aktif oluyoruz. Yine merak ettiğiniz hem teknik analiz kısmında konular olursa konuşabiliriz. Hem de NFT'ler konusunda konular olursa konuşabiliriz. <clears throat> Yok Yağız Bey, o bir problem değil. İsminizin farklı olması. Size orada aslında o hatırlatma amacıyla verilmişti. Yani orada hesapları takip edip etmediğiniz kısım. O bir hatırlatma. Bizim için en önemli kısım sizin Discord isminiz olacak. Biz onun üzerinden sizi ilişkilendirip DAO'ya kabul edeceğiz. Tabii burada amacımız, tekrar edeyim, ücretsiz yapıyoruz bunu. Sizden tek istediğimiz şey orada beraber olalım, bir topluluk olalım, bir gücümüz olsun ve bu güçle beraber projelerin karşısına çıkalım ve oradan size fayda sağlayalım. Aynı şekilde biz kendimize de fayda sağlayacağız. Yani şu anda tekrar edeceğim ama bir NFT projesinden whitelist almak için günlerinizi harcıyorsunuz. Ben de yaptım bunu. Ve o harcadığınız günlerin karşılığı çoğunlukla gelmiyor. Onun yerine bir topluluğun içerisinde olup yani orada binlerce kişinin arasından bir whitelist almaya çabalamak yerine 100 kişinin arasından bir whitelist çıkma ihtimali daha yüksek olacak diye düşünüyorum. Yani tamamen böyle hani bunun nasıl diyeyim, katılmamak için bir sebep yok gibi geliyor bana. Böyle bir kazan kazan ilişkisi muhteşem geliyor bana. Herkes öyle düşünüyor mu bilmiyorum. Onu biraz da içeride göreceğiz. Ve tahmin ediyorum ki yine orada güzel böyle bir oluşum olacak. Sadece NFT'lerle de kalmayız. Muhtemelen işin içerisinde bu şeyleri de değerlendiririz. Yani kripto tarafında fırsatlar olursa onları değerlendiririz. Yine Ethereum NFT'leri tarafında da projelerle konuşmayı ihmal etmeyeceğiz. Şu an daha henüz değil ama orada da hareketlilik başladığında bu DAO'nun gücünü bence herkes hissetmeye başlayacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Yarın yine canlı yayında sizlerle beraber olacağız. Bildirimleri açarsanız biz yayına başladığımızda size bildirim düşer. Böylelikle merak ettiğiniz altcoin'leri de canlı chatten sorabilirsiniz ya da merak ettiğiniz projeler olursa onları konuşabiliriz. Çok teşekkür ederim iyi dilekleriniz için. Yarın